Günaydın. Selam arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz dostlar? Beni sorarsanız gayet iyiyim. Bugün neredeyim gerçekten? Ee, öyle bir yerdeyim ki ben bile şaştım arkadaşlar. Çok harika, nefis bir mağaranın hemen e, içindeyim dostlar. Şöyle girdim mağara ve şöyle dönelim bakalım. Arkadaşlar gerçekten böyle e, akıl almaz bir yere benziyor. O kadar güzel ki hemen bir yol kenarı olan bir yer. Tabii ki e, insanlar buraya pek girmiyor. Bilmiyorum artık biraz cesaret mi arkadaşlar, mağara içinde mağara, mağara içinde giriş var gibi. Hemen şuradan başlayalım. Kocaman bir girişi var. Beni ne karşıladı girer girmez hemen şurada insan. Ah, okuyarak tabii girdim. Hemen şurada suliyetler gibi görünüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, şöyle göstereyim dostlar. Sanki e, burada birkaç tane e, suliyet karşılıyor gibi arkadaşlar. Ee, e, konuşmaya başlayacağım ama nasıl konuşacağım, nereden başlayacağım gerçekten bilmiyorum. Okuyarak, dualarla girdim dostlar. Ee, hayırlısı bakalım ne oluyor, ne bitiyor. Ee,